Sen ne yaptın? Bir tane sen iyi yapıyor musun?
Ne yapıyor bu kedi? Sen kediyle mi konuşuyorsun?
Kediyi konuşuyorum.
Ne söylüyorsun kediye?
Ama kediyi masaya abla mamacığım.
E anlat o zaman, hangi masalı anlatacaksın?
Ama kuzuyu anlattım.
Anlat bakalım kuzuyu, dinlesin, belki uyur.
Bir yakmış bir yokmuş. Ama ne kedi ayağını tatlıdan yapmış.
Evet.
Uyandı.
Uyandın mı? Devam et sen anlatmaya.
Çok tatlısın ama çok tatlısın. Kedim de çok tatlısın değil mi?
Acaba kedinin uykusu mu gelmiş? Gidelim mi biz artık?
Hadi bir de bak çok tatlı.
Tam kedi tatlı zaten de ama belki hani annesi eve çağırır, uyumanız gerekiyor diyebilir, değil mi?
Gibi.
Evet. Gitsek mi artık?
Gideriz eve.
Hadi gidelim o zaman. Al skuterını.
Ayım anne sen taşı.
Ben mi taşıyayım? Tamam annem, ben taşıyayım. Hadi ver bakalım.